Son olarak Al-Shabab'ı çalıştıran Fatih Terim, kariyerinde yeni bir sayfa açmaya hazırlanıyor. Fatih Terim'in adı bir süredir Çekya milli takımıyla anılıyordu. Çekya Futbol Federasyonu bugün yaptığı açıklamada teknik direktör Ivan Hasek ile yolların ayrıldığını bildirdi. Galatasaray'ın eski yöneticilerinden Cem Kınay, konuyla ilgili Radyo Spor'dan Özgür Sancar'a konuştu, Çekler Fatih Hoca'yı çok severler. Avrupa Şampiyonası'nda onlara acı bir hatıra bırakmıştı. Çekya'nın yeni milli takım sorumlusu Nedved, Al-Shabab takımında C E O olarak Fatih Hoca'nın yanındaydı. Nedved, Fatih Terim'in Çekya milli takımı teknik direktörü olmasını çok istiyor. Yeni teknik direktör çok büyük ihtimal Fatih Terim olacak.